Pek çok kadının en büyük arzularından, isteklerinden biri anne olmak. Bu anne olmakla ilgili konuştuğumuz kadınlara ben hep şunu sormak istiyorum. Gerçekten anne olmak istiyor musun? Gerçekten anne olmak istemek ne demek? Pek çoğunuz diyecek ki ya istiyorum işte, bunun gerçeği yalanı mı var? İşte bu konuyu biraz daha detaylı konuşalım istiyorum. Çünkü anne olmak sadece bir çocuğu dünyaya getirmek değil. O eski senden başka bir sen olmak. Yani çocuğu dünyaya getirdiğinizde, doğum olduğunda kadın da anneliğe doğuyor. Ruhen, bedenen, fiziken değişen bir forma bürünüyorsunuz. Bunu bilerek yola çıkmaktan biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten anneliğe hazır mısın derken. Gerçekten hazır mısın derken seni yargılamak için sormuyorum ama bu gerçekliği bedeninde hissetmek istiyorum. Mesela gerçekten kalbin de anneliği onaylıyor mu? Yoksa toplum istiyor, eşim istiyor, kayınvalide, torun bekliyor. E artık yaşım geldi canım, anne olma zamanım geldi. E çocuksuz da olmuyor. Aile bağlarını güçlendirmek için bir çocuk lazım veya bazen adamı elde tutmak için bile çocuk isteyebilirsin. Mesela bazen sadece tek çocuk olmaz, çocuğum kardeşsiz kalmasın diye ikinci bir çocuğu isteyebilirsiniz. Bazen maalesef bizim kültürümüzde var. Çocuk olsun ki ileride bana bakar, yaşlandığımda ne yapacağım endişelerinizle anne olmak isteyebilirsiniz. Belki bazen içinizdeki bir boşluğu doldurmak için bile bedeniniz hamile kalmak isteyebilir. Eğer böyle olursa, yani bir amaç için, bir boşluğu doldurmak için, birileri istediği için siz anne olmaya çalıştığınızda o zaman o hamileliğin getirdiği bütün değişimler bedeninize ve ruhunuza yük olacaktır. O zaman anneliğe hazırlanıyorum derken aslında belki şunu sormak lazım. Annelik haline hazır mıyım? Şunu net olarak söyleyebilirim ki annelik hali hiç deneyimlemediğiniz, aslında yaşamadan ne olduğunu bilemeyeceğiniz bir hal. Bunları da bilerek belki tamam her şeyiyle hazırım demek önceden önemli. Mesela annelik hali demek egodan vazgeçmek demek. Annelik hali demek yaşamı size emanet olan bir canlıya uyum göstermek demek. Genellikle hani konu gelmişken genellikle annelik çocuğu yetiştirmek, çocuğa bir şeyler kazandırmak, çocuğa hükmetmek, çocuk üzerinden kendi varlığımı inşa etmek olarak algılandığı zaman bu durum hem size hem çocuğunuza yük olur. Çok net söylüyorum ki çocuğu siz eğitmiyorsunuz. Çocuk sizi eğitiyor. İşte anneliği gerçekten istemek demek aynı zamanda eğitilmeyi de gerçekten istemek demek. Aynı zamanda ego sistemlerimden vazgeçmeyi de kabul etmek demek. Aynı zamanda eski beni bırakıp yeni bir ben olmaya hazır olmak demek. Tabii bunları söylerken amacım sizi korkutmak değil, anneliğin zorluklarını göstermek değil, anneliğin gerçekliğini ve bu gerçeklikteki güzellikleri de söylemek. <laughs> Belki diyeceksiniz ki bunun neresinde güzellik var? Uyum göstermek aslında yaşama uyum gösterme kabiliyetimizi de geliştirir. Ego savunma sistemlerimizden vazgeçmek en büyük özgürlüktür. Annelik sabrı öğrenmeyi gerektirir ve sabır Yani var olanı kabul etme ve o var olan süreçte ne yapılması gerekiyorsa onu yapmayı öğrenmek kazanabileceğimiz en büyük kazanımdır. Yani kulağa hoş gelmiyor, çocuk bizi eğitecek. Aslında bu çok güzel bir olay da, aslında bu bir nimet de. Çünkü en sevdiğimiz tarafından eğitilmeye aslında biraz mecbur da kalsak daha açık hale geliyoruz. Annelik yolculuğuna hazırlanıyorsanız yine kendinizle aranızın nasıl olduğunu gözden geçirmeniz lazım. Kendimle kavgalıysam, çevreyle kavgalıysam, kendimi yaşam içinde değersiz hissediyorsam, başarısız hissediyorsam, sevilmeye değer görmüyorsam veya beceriksiz hissediyorsam, işte bu bedende, bu zihinde, bu duygu durumunda annelik bana neşe kaynağı olmak yerine kesinlikle yük olacaktır. Ama oysa annelik yaşamın en keyifli, en özel, en coşkulu duygularından biri. İşte bu neşeyi ve coşkuyu yakalayabilmek için kendimize dönüp kendi içsel barışımızı sağlamak çok kıymetli. Evet, yine de çocuk olabilir, yine de annelik yaşayabilirsiniz. Ama bu duygular varsa, yani kendi içsel çatışmalarınız varsa o zaman annelik size yük ve siz çocuğunuza yük olacaksınız. Yine bu yolculuktaki çok önemli sorulardan biri, anne mi olmak istiyorsun yoksa anneliğe kaçıyor musun? Pek çok davranışımızın altında bir kaçış yatabilir. Gerçekten annelik seni bir şeylerden kurtaracaksa veya kurtaracağını düşünüyorsan, bunun için anne olmak istiyorsan bunu da bir çözmek lazım. Belki bazılarınız diyecek ki ya ben anne olmaya hazırım ama eşimle ilgili şüphelerim var. Eşim baba olmaya hazır değil veya eşimden iyi baba olur mu bilemiyorum veya bu eşle bu çocuğu ben idare edebilir miyim? Bununla ilgili kaygılarım var. Bunların hepsi olabilir. Evet, bu tür kaygılar yaşıyor olabilirsin ama sen gerçekten anne olmak istiyorsan ve gerçekten anne olmaya hazırsan tüm bunları görmezden gelip bir çocuğu tek başına da yetiştirebilecek kabiliyette olduğunu bilmen lazım. Bu şekilde kafası karışan pek çok kadınla yollarım kesişti ve ben onlara söylediğim şey şu. Sen gerçekten anne olmak istiyorsan, gerçekten anne olmaya hazırsan eşin nasıl davranırsa davransın bir çocuğu yetiştirme, onunla ilgilenme, onun ihtiyaçlarını karşılama kabiliyeti sende vardır. Ama korkularla hareket etmeye başladığında beden karmaşaya düşer. Yapacak mıyım, yapamayacak mıyım, yapabilir miyim endişeleri gerçekten anne olmaya hazır olmadığını gösterir. İşte onun için hep gerçekten hazır mısın derken her şeyden bağımsız. Sen anneliği neşeyle karşılamaya hazır mısın? Her şeyden bağımsız. Yani şartlar ne olursa olsun, ekonomin, eşinin durumu, kayınvalidenin tavrı, kişisel tarihin, geçmişte yaşadıkların, her Şeye rağmen sen zihninle, kalbinle, ruhunla ve bedeninle anneliği neşeyle kabul ediyorsan işte o zaman gerçekten anne olmaya hazırsındır. Bazen de zihninde idealize ettiğin annelikle içsel bilgeliğindeki annelik birbiriyle çatışıyor olabilir. Ya da toplumun sana empoze ettiği, toplumun öngördüğü, yüklediği anneliğin altından kalkamayacağını düşünüyor olabilirsin. İşte böyle bir durumda içsel dünyanın, içsel bilgeliğinin, beden bilgeliğinin, çünkü bedenimizde annelikle ilgili ciddi bir bilgi var. En derinlerimizde bu bilgi var. O bilgiye güvenerek yola çıkmak yolunu kolaylaştıracaktır. Eğer anne olmaya karar verdiyseniz yapmanız gereken ilk işlerden biri içsel dünyanızla temasa geçip anne olmakla ilgili herhangi bir tereddütünüz var mı? Ve daha önce konuştuğumuz maddelere bakıp ben gerçekten anne olmayı neden istiyorum? Çünkü annelik farklı bir yolculuk, çok özel bir yolculuk. Hiç kimse için deneyimlenecek, hiç kimse için tırnak içinde katlanılacak, hiç kimse için çaba gösterilecek bir yolculuk değil. Bu tamamen kişisel yaşayacağınız, kişisel olarak deneyimleyeceğiniz, kendi çocuğunuzla çok özel bağlar kurduğunuz, her adımda farklı deneyimler yaşayacağınız bir yolculuk. İşte tüm bunlara bakarak annelik yolculuğuna çıkmalısınız. Kişisel tecrübemi sorarsanız annelik yolculuğu kadar özel, muhteşem, coşkulu, rengarenk, hayatta insanı daha fazla mutlu edecek, bazen üzecek ama her seferinde büyütecek başka bir yolculuk yok. Yine bana sorarsanız her şeye rağmen şartlarınız ne olursa olsun annelik yolculuğu insanın yaşamında deneyimleyebileceği, tadabileceği en keyifli yolculuklardan biri.